Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli hocalarım, geldik 37. haftaya. Bu yapım ekli fiil kalıplarının hemen hemen tamamını gördük. Fe'ale, tefe'ale, istef'ale, tefe'ale bunları gördük. Bazı bunların işlemediğimiz nadir kalıplar var. İf'av'ale kalıbı gibi. Ama bunlar çok az geçtiği için bizim bu 50 haftalık süremiz içerisinde bunlara yer vermeye gerek yok. Çünkü o zaman daha önemli olan konuları ihmal etmek zorunda kalacağız. İleride inşallah görürüz o kalıplardan. Kur'an-ı Kerim Arapçasında çıkarsa karşımızda. Şimdi bu fiil çekimleri hocalar Arapçada çok önemli. Bizim Türkçe gibi basit değil. İngilizce, Fransızca falan bunlar hep basit fiil çekimler. Bizde çok zor. Arapçada çok zor. Çünkü çok fazla çeşit var. Her biri ayrı ayrı şekilde geliyor. Bunları iyi ezberlemeniz gerekiyor. Yoksa bundan sonra şey yapamazsınız. O kelimeleri kökünden çıkarma konusunda sıkıntı yaşarsınız. Şimdi bu hafta biz önceki ezberlemiş olduğumuz bu yapım eklerin hepsini topluca sağlam almaya çalışacağız. Tamam mı? Bir küçültelim hele kendimizi. Şöyle bir saniye. Bu kadar büyük olmama gerek yok. Hah. Evet. Yapım eki alan fiillere mezid, ziyadeli, zade yezidu mezid deniyor hocalarım, tamam mı? Ef'ale yuf'ilu if'al, fa'ale yufailu mufa'aletun. Arkadaşlar soldan sağa doğru ezberleyeceksiniz. Ama böyle şakır şakır ezberleyeceksiniz. Böyle şey değil, böyle tökezleyerek değil. Böyle kaymak gibi akacak böyle. Ef'ale yuf'ilu if'al, fa'ale yufailu mufa'aletun, fa'ale yufailu tef'il diye şakır şakır dökülecek bu dilinizden, tamam mı? Bu tabloyu iyi bir ezberleyin. Çok önemli. Yeni kelimelere bakalım. Ebsara gördü. Basar göz demek Arapçada. Basar göz demek. Ebsara gördü. Hani basiret sahibi deriz ya, yani bir şey görüyor mu görmüyor mu anlamında. Önünü görmedim. Batın karın demek. Aslında batın asıl anlamı içinde bir şeyin böyle gizlenen anlamında, bir şeyin içindeki var olan, görünmeyen anlamında. Ma batune mesela, ma batana minhu, ondan gizli olan, görünmeyen şey kelimesi buradan gelir. Battaniye var ya, battan böyle çok çok gizleyen anlamda battaniye. İyi bir kapatır ya bizi. Battaniye kelimesi buradan gelir. Be'ase gönderdi ama ya görevli olarak gönderdi. Öyle kuru kuru bir şey mektup gönderdi anlamda değil, bir sorumluluk veriliyor. Bizim Osmanlı'da milletvekili gönderilen, görevli gönderme milletvekiline meb'us denirdi. Meb'us, mebus. Mebusan meclisi var. Meclisi mebusan değil mi? Diyeceksiniz ki hocam bu an neyin nesi? İki tane mi oluyor? Hayır, bu Farsçadaki çoğul eki arkadaşlar. Mebusan, mebuslar demek. O Taliban gibi şeyler falan var ya, örgütler. Taliban da talip, buradaki an iki tane öğrenci değil. Farsçadaki an o. İki tane değil, öğrenciler anlamda.
Bega yebgi begi taşkınlık yaptı. Belaga yebluğu belag ulaştı. Etba'a ardından getirdi. Etemme tamamladı. Temme tamam oldu. Etemme tamamladı. Tebi'a o da peşinden gitti. Etbe'a ardından getirdi. Sebete yethbutu thubut sabit oldu. İctera'e cesaretli oldu. Bizde bu kelime nasıl var arkadaşlar? Cüret kelimesi var değil mi? El cür'etu çok cüretlisin, cesaretlisin. Cera'edir bunun kökü. İfteale kalıbından ictera'e olmuş. Kad ise bile anlamına geliyor. Kad zehebe gitti bile. Kad eta geldi bile. Rubbe ehin leke lem telidhu ummuk. Annenin doğurmadığı nice kardeşim vardır. Unutmayın arkadaşlar burada ellezî lem telidhu. Tamam mı? Burada gizli bir ellezî var. Burası ehin kelimesi nekre geldiği için ellezî kullanılmaz. Gelelim diyalogumuza. Esselamu aleyküm. Ene fekattu kitabi. Hel indekum kitabu tarihis selacika? Naam, indena bi 20 lira. Hel tedfa' bin nakd em bil kredi kart? Edfa' bin nakd. Tfaddal. Selçuk'un çoğulu Selacika. Araplar bu şekilde şey yapıyor. Selçukiyyun demezler. Selacika şeklinde çoğul yaparlar. Kırık çoğul yaparlar. Kredi kart da işte İngilizceden alınma bir kelime. Normalde bitaka itimani gelir bunun ama halk arası kredi kart der geçerler. Hepinize hayırlı ilimler diliyorum.